Cumartesi günü bir final toplantısı yaptık Ankara ile Zoom üzerinden. Bu final toplantısında Ostim Teknik Üniversitesi rektörümüz katıldı. Ondan sonra akademisyenler, bu raporun hazırlanmasındaki akademisyenler vardı. İlave olarak sağ olsun rektör yardımcımız Necip Atar da Pamukkale, o da dahil oldu. Ve yaklaşık 300 sayfalık bir raporun son halinde cumartesi günü tamamlayıp yönetici özeti dediğimiz final bölümünü artık YÖK'e başvuru aşamasına geldik. Bundan sonra YÖK'e gidip bu projemizin artık oradaki ilk ön onayını alıp bu arada DOSAB Vakfımızın da kamu yararına bir vakıf olma statüsüyle ilgili işte gerek Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gerek diğer bakanlıktan müfettişler geldi. Vakfımızı incelediler. Biliyorsunuz kamu yararına olması için bir vakfın belli mali yükümlülükleri sağlamış olması gerekiyor vakfın sürdürülebilirliği ile ilgili. Onları da paylaştık. Orada da güzel gidiyor işler. Yani şu anda çok heyecanlıyız. Üniversite hayalimiz, Denizli Organize Sanayi'nin bu hayalini inşallah sanayicilerimizin ve Denizli'deki yerel bütün sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte iş adamlarımızın da desteğini görünce çok daha mutlu oluyoruz.